Arkadaşlar merhabalar, ben HaQQuS. Bundan sonra internette yayınlarımızı çok daha iyi yapacağız. Çünkü az önce yemekteydim. Turkcell Süper Online'dan bir abi aradı. Superbox kutumu getirdi arkadaşlar, 4G. Oradan bakınca 5G gibi duruyor. 4G Superbox kutum geldi arkadaşlar. Bundan sonra videolarımızı hızlı bir şekilde upload edeceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Şimdi birazdan bunu kutu açılım videosunu yapacağım. İçinden bakalım ne çıkacak. Yaşadığım süreci de size anlatacağım. Turkcell'in hizmeti iyi çünkü şöyle söyleyeyim, evde ben bunu teslim almam gerekiyordu. Arkadaş dedi ki ben sizin evin orada test ederim dedi. Sinyal uygunsa dedi iş yerine getiririm abi dedi ve gelmesi 10 dakika sürmedi arkadaşlar. 10 kilometrelik bir yerden ortalama 10 dakika içerisinde kutumu getirdi, teslim etti. Teşekkür ediyorum bundan dolayı Turkcell'e. Şimdi arkadaşlar Superbox'ım geldi. Kusura bakmayın, çikolata yiyordum. İçerisinde böyle taahhütle alakalı şeyler var. Bunları kenara çekiyorum. Direkt makinamızı açacağım. Tekerle de olmuyor. Mehmet amca yardım et. Çıkartamadım. Tut, tut makinayı tut. Kutu içerisinden bu şekilde bir makina çıkıyor arkadaşlar. Zaten Turkcell'den gelen yetkili abi de sim kartı şöyle alt kısmına taktı. Göstereceğim. Alt kısmında bir tane reset tuşu var. Şu ikinci kutunun içinde de arkadaşlar adaptörüyle işte bağlantı kabloları falan, LAN kabloları falan çıkıyor. Şöyle bir bakalım bu neymiş. Evet, bir tane küçük Cat 5, Cat 6 kablo çıktı arkadaşlar. Bir tane de ince telefon kablosu çıktı. Ne işe yaradığını ben çok bilmiyorum. Ben fişe takıp direkt çalıştıracağım. Şimdi nasıl çalıştığını da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar makineyi getirdim. Arkasında şöyle bir yeri var. Direkt şöyle buradan adaptöre takıyorum. Takıyorum adaptöre, böyle ışıkları geliyor. Şimdi Wi-Fi açıyorum. Gördüğünüz gibi Superbox adı altında 2.4 GHz ve 5 GHz iki tane şey var. Buradan şifreye giriyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hız testini yaptık. İstediğimiz değerleri sonuna kadar veriyor. Sıkıntı yok. Bir gece boyunca kullandım. Bu ikinci günün videosu arkadaşlar. Bir gece boyunca kullandım. İstediğim hızı veriyor. Upload'da vesairede sıkıntı yok. Bu sefer de bilgisayarımız infilak etti Full HD yayında ama 720p'de sıkıntı yok. 4000-5000 rate'e kadar hız verdim OBS'te. Herhangi bir problem yaşamadım arkadaşlar. 159 liraya alıyorsunuz ilk etapta. 8 lirada devlet vergisi var. İlk yıl 167 lira ödüyorsunuz arkadaşlar 10 megabit 10 megabit pakete. Daha sonra arkadaşlar ikinci yılda 159 liraya düşüyor. Makine çok güzel, portatif, istediğiniz yere alıp götürebiliyorsunuz. Yani bir gece evde kullandım, geri iş yerinde kullandım, yemek yemeye çıktık kullandık. Hatta şöyle söyleyeyim, cep telefonu hattı gibi olduğu için telefonuma taktım arkadaşlar. Telefondan canlı yayın yaptım. Gayet keyifliydi. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. İnternet paketi alacak arkadaşlar, özellikle yayın için düşünen arkadaşlar bu paketi değerlendirebilir. Herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor. Turkcell 4G'nin 4.5G'nin çektiği yerlerde çekiyor. Bu arada arkadaşlar klavye çekilişimiz var. Aşağıdaki linklere tıklayarak klavye çekilişime katılabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.